Bongsa. Bu el tam dirsek omuzdan aşağıda, bilek dirsekten aşağıda. Dirsek omuzdan ileride, bilek dirsekten ileride. Nerede kaldık? Efendim? Tanza. Tamam. Bam bam bam. Bunu geriye attık. Öyle olmaz. Geriye atmaktan kastım ayakları çekebilirsin. Geriye atmaktan kastım buraya, burada biraz çalışıyorum. Arkadaşlar bizim duruşta ne var? Gel aynaya hep beraber. I R A S yaptım. Tamam. Şimdi burada bak her duruşum I R A S benim. Evet bak her duruşum I R A S. Bu I R A S. I R A S ne demek? İçe dönük merkezleştirilmiş duruş. Eğer buradan popomun ağırlığını tek ayağa alıp buraya dönersem bak bizim oldu dövüş pozisyonu. Tekrar bak bu ayağı hiç oynatmadan buraya döndüm gene I R A S. Buraya döndüm bu tarafa doğru dövüş pozisyonu. İleriye doğru alacaksam pozisyonu bak bunu kırk beş derece açtım. Buraya döndüm. Bak gene kalça ve iki omuz bu tarafta. Şimdi buradan I R A S'e döneceksem bak bu, bu sabit. Tek ayak gene burada I R A S'tayım. Tamam. Yani bizim her pozisyonda, dövüşün her pozisyonda tek harekette I R A S'e dönebiliyor olmamız lazım. Siz geçen haftayı çalışmaya başlayın, geliyorum aynısını. Her pozisyonda I R A S'e dönmem lazım. Buradayım. Eğer buradan başka bir pozisyona geçeceksem, hangi pozisyona geçeceksem geçeyim I R A S'e gelmem lazım. O zaman buradan I R A S'e gelmek için ne yapmam lazım? Bak buraya geldim. Bak gene I R A S'tayım. Bak tek pozisyonda I R A S'tayım. Ama eğer sen bu ayağını gerilerde bir yere atarsan I R A S'e dönemezsin. Her pozisyonda I R A S'e dönmem lazım. Buradan o zaman bu elimden Tanza'ya döneceksem ne yapıyorum? Bak geldi, buraya geldi. Anlaştık mı? Şimdi ikinize geçen hafta gel buraya. Buradan cross punch'a geçtiğim zaman bir, iki, üç buraya gelmiştim. Aynen oradan I R A S'e geçtim. Bununla vurdun. Tam da değil bak gene ayağın geride. Tam şu çizgide olması lazım. I R A S'ta dur. Evet bir ayağını aç şimdi sol ayağını. Oradan bana saldırmaya geldin. Evet bana güzel kıvır şimdi. Evet. Şimdi buradan öbür pozisyonuna geri dön. Evet aynen öyle. Bu tarafa yattın. Oturdun. Buraya vurdun. Bu elinde tanza. Şimdi tekrar o ayakla gel buraya. Evet. Bu okey. Burada dövüşüyorduk. Şimdi tekrar bu ayakla oraya. Evet. Bu tanza. Şimdi tekrar buraya gel. Bu hücum. Şimdi tekrar oraya. Bu tanza, bu şey. Ya da bu bonkza, bu vuza.
Tanza, yumruk. Şimdi tekrar o ayakta saldır. Bum. Burada bana saldırdın. Adam üzerine geliyor. Bum. Bak çok geriye gittin. Aynı hizaya. Evet. Saldırdı adam üzerine. Bam. Aynen. Gene çok geriye gittin. Bam. Aynı hizaya. Evet. Gene çok geride. Bak bir tık daha ileride olabilir. Aynı çizgide olacak diye. Bir daha. Adam buradan saldırıyor sana. Bam. Aynen öyle. Bunu bastırma, burada kal. İşte bu kadar basit. Burada saldırdım. Bam. Bravo sana. Şunu önde tut. Şöyle tut. Omuzunu indir. Al sana tanza. Şunu da şuradan vurursan. Yani buradan burayı açmayıp buradan vurursan okey olur. Real kavgadayız. Al sağ ayağını öne. Evet. Sol elini öne al. Evet. Adam buradan diyelim takıldı. Bu pozisyona çalışacağın hareket bu. Tamam. Bunu diğer elle çalıştığımız zaman bu tarafa, bununla çalıştığımız zaman bu tarafa gideceksin. Bam. Buradasın. Bam. Buradasın. Hadi biraz daha hemen öbür ayağa geçeceğim. Lefter de alışsın buna. Tamam. Nerede kaldık?
Perşembe az kişilik. Bir önceki hafta
Ondan öncekine ikinizden beraber. Ha, Tanzay dedik sizde. Aynen öyle. Buradan geldik. Siz Tanzay devam arkadaşlar. Bu oturacak iyice. Bu eller oturacak. Daha mükemmelini yapmaya çalışacaksınız. Anlaştık. Bam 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 bam. Çok güzel. Bak buradaki ayaklar orada birinci öğrencilere size öğrettiğim ayakların aynısı. Anladın mı? Yani şuna çok dikkat etmen lazım. Buraya geldi. Bam. Sağ el geldi. Sağ ayak buraya geliyor. Sol elle geldi. Bunu aktif kullanabilirsin. Buraya atabilirsin. Ya da ne oluyor? Bu buraya sıkıştırdığı için bunu yana atıp sizde fazladan bu adım var burada. Bak senin bir ayağın önde kaldı, önde kalmayacak. İki ayağın tek çizgide olacak. Yani İras'ta. Şu anda rakibi tam karşımda düşünüyorum. Tamam mı? Hareket bittiğinde, yani gösterdiğim tanz hareketi bittiğinde bak ya böyle olacaksın ya böyle olacaksın. Farklı bir şey istemiyorum. Tamam. İki ayağın bu şekilde ayarlaman lazım. Alternatifler. Sağ ayak buraya geldi. Buradan vurdun. Bu tarafta iki tane şansın var. Ya sol ayağı buraya atıp buradan iras yapacaksın. Ya da eğer bu tarafa doğru bu tanzayı basıyorsa ne yapacaksın? Sol ayağı buraya atıp buradan tanza yapacaksın. Şimdi bak çok basit. Hemen bir kez daha göstereyim. Geldi. Şimdi diyelim bu el tanza yapacak değil mi? Bak bu zor olanı. Aynen. Şimdi bu ayağınla başlamayacaksın olaya. Şimdi iki tane şey var. Bu yumruğun önünden çekiliyorsun. Sana söyleyen bu. Ne yapman lazım? Bu ayağını bununla aynı hizaya getir. Bak iki ayağını aynı hizaya getirmen lazım. Ya bu ayağını bunun hizasına atacaksın. At buraya.
Tek hareketle tanzaya döndün. Buna aktif kullanma diyorum. Tamam. Evet. Onu çekeceksin. Vurduktan sonra vurdun. İkinci hamlede onu nereye sokacaksın? Merkeze sokup zincir yumrukta buradan devam edeceksin. İkinci alternatif. Bunu yana atacaksın. Aynı çizgi üzerinde. Hayır. Arkadaki ayağı yana atacaksın. Evet. Ben buraya doğru yükleniyorum ya. Buradan vuracaksın. Bu da ikinci alternatifte. Kolay olanı diğer elle bu ayak pozisyondayken yakaladığın zaman. Bak zaten bu çok kolay. Şu ayağına fazla hareket yaptırdın. Birinciyi vurdun. Şimdi onu buraya sokup zincir yumrukta geleceksin. Bu ayak işine iyi çalışın. Tamam. Bak çok basit aslında. Bam, bu bir. Tamam. Bu iki. Bir de bunu buraya, bunu buraya üç. Bam bam. Bam. Cross punch'tayım. Cross punch'ta yükleniyorum ama bu sefer tanzaya değil. Buraya doğru yükleniyorum. Aynen öyle. Sizde de ayakta problem var. Hareket şu. Siz bir aynaya gelin bakayım buraya. Burada bonksa kullanacağız. Gel abi şöyle yanımda dur. Iras'ta dur. Bir, iki, üç. Bonksa. Bu el tam dirsek omuzdan aşağıda, bilek dirsekten aşağıda. Dirsek omuzdan ileride, bilek dirsekten ileride. İki şey burada. Tamam. Bravo. Diğer elde, Vu'da kalan elde, şu da dirsek çizgisiyle bilek çizgisinin ortasında. Yani senin center'ında. Yani daha doğrusu bu elin merkezi senin kendi center çizginde olacak. Merkez çizginde olacak. Bunu yaptım. Tamam. Ayaklara dikkat edelim. İrastayız. Şimdi baskı buradan bak buraya doğru geliyor. Tamam. Baskı buraya doğru geliyor. Oraya doğru gelen baskı sana ne yaptırıyor? Döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor. Artık belin dönmediği zaman, belin dönmediği noktada bak ayak da dönmeye başlıyor. Ve ben nerede kalıyorum? Rakipte kalıyorum. Aynen öyle. Rakipte kalıyorsun. Döndün, o ayağının üstüne otur. Evet. Burada kaldın. Bu elde burada kaldın. Çok güzel. Mustafa senin de çok güzel. Aynen. Şunu sadece şuraya al. Buraya geldi. Tekrar arası dön. Evet. Bak şimdi yumruğu attın. Bir, iki, üç. Tam bu noktada buraya doğru baskı geldi. Elinden bana doğru bunu bonksa yap. Şimdi it elinle bana doğru bunu. Şimdi bak sen itiyorsun, ben itiyorum. Ama ben güçlüyüm, tamam mı? Ben itiyorum seni de. Aynen öyle. İtmekten vazgeçme şunu. Evet, çok güzel. Omuzunu indir. Neden omuzunu indir diyorum? Kaldır omuzunu. Omuzunu kaldırırsan devril, devrilirsin. İndir omuzunu. Evet, şimdi bunu bana doğru it. Evet. Elini böyle açarak çok güzel. Bu seni döndüren şeydi zaten. Artık Gücü boşaltabilirsin. Boşalt gücü elinle. Bam. Onu da yapabilirsin. Şuradan temizleyebilirsin. Bam. Aynen öyle. Aferin sana. Yap bakayım bir daha. bir, iki, üç. Bonksa. Şu elin şurada. Şimdi bak. Buradan yumruk geliyor, tamam mı? Sen güçlü olduğun için seni iki elimle iteceğim. Bu küçükken kazana düşmüş. Şimdi sana verdiğim his ne? Bu tarafa doğru çevirmeye çalışıyorum seni, değil mi? Böyle vida gibi. Böyle çevirmeye çalışıyorum. Onu buradan yapıyorum. Şimdi sen bunu çevir. Sen de bana doğru it. Evet. Ama ben güçlüyüm. O zaman oluyor bak dönmeye başladım. Dön, otur o bacağının üstüne. Vazgeçme bunu itmekten. Evet. Şimdi temizle bu elinle. Bam, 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 bam. Hoşuna gitti lefterin. Bir şeyler aydınlanıyor çocuklar. Evet, biraz da dur. Şimdi bir, iki, üç, bonksa döndün. Burada baskı var, unutma. Bu elin tam merkezde, adam karşıda. Temizledin, vurdun, döndün. bir, iki, üç. bir, iki, üç, bonksa. Buraya çevirdi adam seni. Omuz aşağıda, adamdayız. Bakış adamda. Temizledim, vurdum, döndüm. bir, iki, üç. Daha bilinçli çalışıyorsun. E hocam bunu sokakta nerede kullanacağız? Nerede kullanacaksın? Burada böyle bir saat anlatıyorsun. Böyle bir şey var mı? Yok. Ama düşün, adamla kavganın içindesin. Bak yaptım arada, gördün mü? Bunu arada yavaşlatırsan görürsün. Bak nerede? Bak. Bonksa, vuruş, vuruş, vuruş. Burada bu kadar mükemmel çıkmayabilir bu ama bak bum buradan girer bu. Normal dövüşüyorsun, senden de çıkar. Bak bonksa, çevir, vur. Aynen öyle. Çıkar mı? Çıkar. Bak. Hop. Tanza, lapsa hepsi çıkıyor kardeşim sokakta.
Şeyde de olur. Mesela adam gelip yaptığı zaman ilk elini tutuyor ya böyle.
Şimdi hepsi olur kardeşim.
Yapar, o anda.
Şimdi siz bunu aynada çalışın. Ben size bunu sokakta kullanımda göstereceğim.